Görüyorum paylaşımlarınızın altında bir de canlı yayın yapıyorsunuz. Mesela orada yazıyorlar. Peki hocam ne yapacağız, ne yapmalıyız? Biz size daha önce inanmıyorduk, şimdi inanıyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz pek çok şey diye. E, bu yönde de sizlere pek çok soru geliyor.
Yani tabii ama şimdi bak bunu bağıra bağıra söylüyoruz Tuğba. Bu güneş patlayacak ve patladı da yani e, müneccim değil.
Yani bunu herkes söylüyor, nasıl söylüyor, nasıl açıklıyor? Buna inanıyorsunuz da yani Berk hocam söyleyince niye itibar etmiyorsunuz? Ben onu anlamıyorum.
Aynen öyle. Tedbir al. Bak ben bir şey satmıyorum bu konuyla ilgili.
Evet.
Bizim bir köyümüz var. Köyümüzde de olabildiğince insan yararlansın diye yani neyse onu anlatmayayım bile. Yani milletin bilmem ne kadara sattığı şeyleri biz pul parasına insanlar gelsin tanışalım, onların içinden insan seçelim diye uğraşıyoruz. Ee, insanlar bunun da tedbirini almıyor. Bak bana gelmek zorunda değilsin. Ama İstanbul'dan kaçmak için saatte beş kilometre yürüyebileceğini ama o panik halinde iki kilometreden daha fazla yürüyemeyeceğini düşün. Bir maske bulundur yanında.
Doğru.
Böyle devasa gaz maskesi olmak zorunda değil. Çünkü ciddi bir volkanik etki de olabilir. Efendime söyleyeyim, bir yön pusulası bulundur. Acil durumda topuklu ayakkabını çıkarıp spor ayakkabısı giyebileceğin bir şey bulundur. Arabana ulaşamıyorsan e, nerede toplanabileceğini, yani iletişim kuramadın. Bir de ki mesela işte sizin bulunduğunuz yer Mecidiyeköy'e çok yakın, Gayrettepe ile Beşiktaş arasında bir yerdesin ama evindesin. E, ama Türker burada yakalandı. Mutlaka arada birleşecek bir şey yapın. İkinizden biri o mesafeyi kat edemezsiniz. Sen üç kilometre yürüyeceksin, Türker üç kilometre yürüyecek, bu iş böyle bitecek. Bunları planlaması lazım insanların. Herkesin kendisinin bir kaçış yeri, toplanma yeri, bunun için basit ayakkabısı, kıyafeti, maskesi, küçük bir çanta sürekli yanınızda bulundurun. Kriko çantası gibi. Tekeriniz patladı ya, bunun yerine işte bak patladı teker. Bunun için bir şey yapın yani.
Evet, nasıl ki arabanın arkasında yedek teker bulunduruyorsak demek ki bir şey düşünüyoruz, bulunduruyoruz.
Çanta.
Evet, bununla da ilgili bir çanta olabilir ki benim var böyle ufak tefek şeylerim arabanın bagajında, hani bir şey oldu en azından arabama ulaşabilirsem diye. Yavaş yavaş bir şeyler koymaya başladım bu yayınlardan sonra. Ben de korkmaya başladım çünkü her zaman temkinli bir insanım normal hayatımda da bunlar beni daha da korkuttuğu için bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
İstanbullu'nun korkacağı kendine ait bir deprem yok. Hiç kimse kimseyi kandırmasın. Bırakın o Japonları, bilmem ne hocaları. Ee, hoca bizim e, Şener Üşümezsoy hocamızın söylediği gibi kırılacak bir yer var, o da altı buçuktan fazla kırılmaz. O da denizin üstünde. Ha, binalar yıkılmaz, insan ölmez mi? Ölür. İstanbul'un yapı stoğu bozuk, eski. Ama E, Yalova depremi olsa İstanbul korkacak, Bursa depremi olsa korkacak, Mudanya olsa korkacak, Çanakkale Biga depremi olsa, Tekirdağ'ın önündeki deprem olsa korkacak. Fakat İstanbul'u böyle boydan boya etkileyecek bir deprem yok. Çok şükür yok yani.
Çok şükür, evet.
Ama yine de o panik anında, o panik halinde hepinizin bir planı olmalı. Benim kaçacak bir arazim olsun, bir yerim olsun. Bak bu e, çok uzaklar değil. Şehri terk edeceğin Çatalca olabilir, Ava tarafı olabilir, Beykoz tarafı olabilir. Herkes evinin etrafında yapılaşmadan uzak bir yer bulmalı.
Evet.
Bulun kendinize, yani parayla da değil bu. Bulun. Devletin e, boş arazileri var. Gidin bir şey yapın demiyorum ama en kötü ihtimalle kaçacak bir noktaya bir çadır kurarsınız yani. Kimse de sana buradan çık demez o zaman. Araştırın, bulun. Bakın yani bizler bunları yapıyoruz. Sizler de bunları yapın. Aman hocam güneş patladı, her şey yerinden oldu, yaşasak ne olur? E, emperyaller ve dış güçler yaşayacağını biraz da Türkler yaşasın.
Ya yaşarsak, ya yaşarsak ne yapacağız, değil mi?
Kötü mü olur? Öldüysen kurtuldun zaten.
Evet.
Yani ama kaldıysan <laughs> ne yapacaksın? Bir de ona bak bakalım.
Kesinlikle. Hocam e, peki böyle öncesinde de konuşmuştuk, sığınaklardan konuşmuştuk sizinle. Hatta e, Amerika'da pek çok zengin aile kendine ultra lüks sığınaklar inşa ettirdi. E, bakalım kullanmak nasip olacak mı? Yani bir de öyle bir şey var ama e, acaba Türkiye'de böylesi bir şey yap- olabilir mi? Sonradan yapılabilir mi? Geçtiğimiz günlerde yeraltı kaşifi Esat Yalçın'la konuşmuştuk. Hatta demişti ki Nevşehir'deki yeraltı şehirleri de yıllar önce bu amaçla kurulmuş ve insanlar belki bir sürü bir şey yaşadı, oraya sığındılar demişti. Ben de dedim ki hani bir şey olursa hala oraları kullanabilme ihtimalimiz var mı? Neden olmasın demişti. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin var mı bir sığınağınız?
Şimdi son yirmi yılda yapılan metro çalışmalarında, Marmaray gibi tünellerde, Ankara'daki gibi işte Milli İstihbarat Teşkilatı binasıyla Ankara Kalesi arasında bazı yerlerde, İzmir'de bazı dağların altında ben milli hafıza sığınaklarının olduğunu biliyorum. Bunu daha önce sizinle konuşmuştuk hatırlarsan ama kısa bir konuşma yapmıştık. Çünkü bunun çok anlatılması doğru değil. Bizim devletimiz de iyi bir altyapı hazırlığını yaptığını söyleyebilirim. Neyden korunamazsınız? Nükleerden korunamazsınız. Nükleer sığınak o zenginlerin bile kolay kolay yapabileceği bir şey değil. Çünkü yani yirmi beş otuz milyon doların altında beş yüz kişi altı yüz kişiyi barındırmanız mümkün değil. Onun bir jeneratörünün olması lazım. Nasıl jeneratör? Havayı temizleyen, yani denizaltılardaki gibi yüz yirmi gün, yüz elli gün en azından denizin altında kalıyor ya sistem.
Hı hı.
Hiç yukarı çıkıp oksijen almadan, periskopunu açmadan. Bunlarınki gibi bir sisteme sahip olmanız lazım. Bir de gıda üretebilmeniz lazım. Yani nükleerden, e, ilk serpintiden kurtulmaktan bahsetmiyorum. Çernobil gibi e, kırk sene, elli sene, altmış sene bir nükleer sığınak olması lazım. Gerisi fantazi. Ha. Ama e, Derinkuyu'daki gibi, Ürgüp'teki gibi, işte Belçika'daki gibi, bizim Tekirdağ'da da var. Her yerde var bunlar. İnsanlar yer altına e, bir yaşam alanı yapmışlar. Neden? Yanardağlar patladığında. Yukarıda iklim birbirine girdiğinde çok ciddi bir şekilde yer altında kalma gereği duymuşlar. Nükleer sıkıntı da olmamış o dönemlerde ve bunlar yapılmış var. Sizler de küçük olarak bankerler yapabilirsiniz. Nükleerden korunamazsınız ama gerçekten yerin altında dışarısı bir anda eksi elli olsa, eksi kırk olsa ya da bir anda hava sıcaklıkları altmış beş yetmiş dereceleri bulup kavrulacak gibi bir ortam çıksa çok mümkünatı yok bunun. Hani hepimiz zaten bütün doğa öleceği için geride kalan bir şey kalmayacağından öleceğiz de e, olağanüstü ekstrem anomalilere hazırlık yapmak için ve bir şeylerinizi e, elektriksiz oralarda saklayıp gıda olarak kullanabileceğiniz şekilde bir hazırlık yapabilirsiniz. Bazısı diyor ki hocam benim evim yok ki daha bir de sığınak yapayım kendime. O zaman köyüne dön kardeşim. Yani ben artık işin şakası kalmadı. Hem okula gideceğim, hem sinemaya gideceğim, tiyatroya gideceğim, modern şehirde yaşayacağım. Aldığım maaş bana yetmeyecek. Hem bunları isteyeceğim, hem param yok, hem de şehirde köle gibi kalacağım. Bu da hoş bir şey değil. Mecburum değilsin. Git köyüne. Yani o zaman köyüm de yok benim, hiçbir şeyim de yok diyorsan o zaman e, Allah ya, kolaylık versin, selamet versin, yapacak hiçbir şey yok. Ama insanlar sığınaklara e, yapıyorlar, her yerde yapıyorlar.
Evet.
Fakat bu sığınakların yapıldığı yerler bir kere Hawaii adası falan gibi olursa tamamen bir fantazi. Çünkü e, oraların bütün o ateş kuşakları, yani fay hatlarının, deprem hatlarının olduğu yerlere bir şey yapmak mümkünatı yok. Bakın İzlanda iki katına çıkacak toprakları neredeyse. Yani öyle bir şey bekliyor ki şu günlerde orayı. Ben bekliyorum Temmuz'a doğru bu ikinci döngü sırasında e, çok ciddi bir atraksiyon o zaman gelecek. Şimdiki güneş patlaması çok e, şey değildi. Yani arka arkaya patladığı için heyecan verici bir olaydı. E, atmosferde birikti ama şiddet olarak hep küçük küçük patladı. Kimse gene umursamayacak bunu. Ama e, antrenman geliyor. Bunlar küçük küçük tatbikatlar. Yakında e, gerçek mermiyle tatbikat başladı derler ya hani. O tatbikata gidecek. Ondan sonra da kusura bakmayın ben sizi uyarmıştım diyecek Güneş amca. Ve hadi bakın başınızın çaresine deyip sonlandıracak olayı.
Evet. Peki bu güneş patlamalarının etkisi ne kadar daha devam edecek hocam?
Bu son patlamanın etkisi o son patlamanın etkisi on üç on yedi gün aralığında e, yoğun, e, kırk güne kadar da şey e, parçalı kademeli gider.
Evet, son patlamanın etkisi.
Çünkü e, ilk on kilometreye etkisi, yirmi kilometreye etkisi, yani yerin katmanlarındaki etkisi farklıdır. Bir de atmosferde, iyonosferde oluşturabileceği, meteorolojik olayların olacağı yerde oluşturabileceği etki farklıdır. Hani hemen iklim şartlarında değişiklikler, ani türbülanslar, uçak arızaları, cihaz arızaları, kesintiler görebilirsiniz. Ama depremsellik e, direkt güneşin etkisine maruz kalan proton akışının direkt çarptığı noktalarda hemen başlar. Fakat stresin birikmesiyle ve e, işte yeryüzündeki o e, sayaçların, yani kayaç gerginlik sayaçlarının etkilenmesiyle on yedi güne kadar, yirmi altı güne kadar e, arka arkaya artarak giden bir etki gösterebilir.
Aslında en büyük etkilerinden biri deprem olabilir diyorsunuz benim anladığım kadarıyla.
Biz hep ondan korkuyoruz. Ya deprem ya volkanik hareketler bizim en çok korktuğumuz. Meteorolojik şartları çözersiniz, bireyseldir. Ama kitlesel olarak volkanlar ve depremler mutlaka güneş patlamalarından sonra bir deprem, yani etkili bir deprem olur. Benim korkum işte bize çok yakın olan Girit ve Kıbrıs, oradan Akabe'den, Filistin'den aşağıya inen hat, İran'dan e, Körfez'e inen hat, Umman Körfezi, çok tehlikeli yerler. Anadolu'nun her yeri zaten kırılgan. Kahramanmaraş ittirmesiyle beraber kıtayı, yani Allah yardımcımız olsun.
Evet, amin. Bir de önümüzdeki yılda iki bin yirmi beş Temmuz'da güneş patlaması bekleniyor. Onu da daha öncesinde konuşmuştuk.
yedi Temmuz son tarih. <laughs>
Güneş döngüsü yirmi beş diye hatta adlandırıyor bunları bilim adamları.
Evet.
Ee, o zaman bizi ne bekliyor acaba?
İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki şimdi Mayıs ayının on Mayıs ayının onunda başladı. on dördünde bitiyor patlaması güneşin. Bizi terk edecek o koronal delik. E, sayın üzerine otuz altı gün sonra, otuz yedi gün sonra bir tane daha, arkadan bir tane daha geliyor. Hep uzunları yakmış geliyor dediğim şey e, buydu, bu patladı. Şimdi uzunları ve selektörleri yakmış geliyor. İki tane daha koronal delik var. Bunu da on günün içerisinde göreceğiz neler olacağını. Artık bu süreç giderek hızlanacak. Çünkü e, sinüzoidal bir eğri çizer güneşin döngüleri. Bu yirmi beşinci döngüde e, güneş minimumdan tepeye doğru tırmanıyoruz. Tepe noktası yedi Temmuz iki bin yirmi beş.
Hmm.
Oraya kadar iki tane daha antrenmanımız kaldı sevgili Tuğba. Yani Kasım ayında çok şey, Temmuz'un sonu Ağustos ayı arasında bir tane, Kasım ayında bir tane, gelecek Mayıs artık ben geliyorum diyecek ve Temmuz ayına doğru da tam bir e, coşkuyla bizi kutlayıp gidecek. X iki yüz üç yüz civarında bir patlama da Karanlık bile olmaz. Hani kutuplarda altı ay gece altı ay gündüz olduğu gibi bir şey yaşayabilirsiniz. Biz yükseklerdeyiz. E, yatsı okundu. Ay yok. Hilale yeni dönüyor ve biz apaydınlık bir gökyüzüne baktık. Bu çok korkutucu.
Ay, Allah korusun hocam ya. Yani bu bizim için kendi kıyametimiz diyebiliriz.
Yani Nuh tufanı gibi işte. Bunların hepsi bu döngüden kaynaklanıyor zaten. Güneşin dünyaya etkisi hep vardır. Güneşin manyetik kalkanı vardır. Vardır da dünya belirli bir presesyonda yatmaya başladı. Yani dimdik duran bir adamı mı devirebilirsin, yatmış bir adamı mı devirebilirsin?
Yani.
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum basit mantıkla. Eğer insanı e, kalkan seviyen azaldı, gelen bütün her şey senin geniş bir yüzeyine çarpıyorsa etkilenirsin kardeşim bundan. Yani bu e, matematiksel bir veri yani.
Kesinlikle. Hocam çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz bilgiler çok kıymetli. Hatta şu esprili bir paylaşımı gördüm geçen gün. Adana'da birkaç sene önce birisi güneşe e, mermi sıkmıştı. O yeni ulaşmış olabilir mi diyorlar. <laughs> Ya mizah anlayışımız çok gelişti.
O olmadı da geçen e, ayın sekizinde sekiz Mayıs'ta e, şey kadın neydi? E, bir kadının adını verdikleri bir e, buz kütlesinden oluşan kuyruklu yıldız güneşin arka tarafına e, düştü. Güneş, güneşe çarptı yani düştü. Buz ne demek? Kızgın patates kızarttığın tavaya su sıçratmak gibi bir şey. Güneş bundan çok etkilendi ama bize dönük değildi. Yani o kuyruklu yıldızlar bize dönükken düşse kim bilir neler olacak. Ya da bir meteor güneşe düşse kim bilir neler olacak. Yani gerçekten şans eseri yaşıyoruz.
Evet, evet. Yani bu belki her dönem yaşandı. İnsanlık varoluşundan itibaren bir sürü bir şey yaşandı. Bir devir kapandı, bir devir açıldı. Yani biz bunları tarih kitaplarında okuyoruz bir şeyleri ama belki bilmediğimiz de çok şey yaşandı. Değil mi?
Başımıza gelmez zannediyoruz ama bir sürü kayıt var.
Evet.
Google Earth girsinler, ücretsiz. İtalya'nın, Camp Pellegrino'nun yani Napoli'nin, Vesüv'ün, Etna'nın olduğu yere biraz yukarıdan bakın. yetmiş iki tane devasa krater göreceksiniz bir kere. Çapı, çapı üç yüz otuz metre, otuz üç kilometre, kırk kilometre. Ya buralara meteor düşmüş zamanında. Ee, Santorini'ye gitmişsinizdir ya da görmüşsünüzdür. Burası devasa bir volkan. Hiçbir şey bilmiyorsan Ağrı Dağı var, e, Tendürek var, ne bileyim işte Hasan Dağı var. Yani bunların tamamı çok milyon yıl önce patlamış ama yeniden patlamayacak diye bir şey yok. Yani Neyse artık o başka bir programın konusu olsun.
Tamam hocam, çok teşekkür ediyoruz bağlandığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah stüdyomuzu ağırlamak isteriz bir gün sizi.
İnşallah bu on sekiz on dokuzunda bizim e, Demirköy'de şenliğimiz var. Orman ve Yaban Hayatı Şenliği. O bitsin, ondan sonra İstanbul'da biraz işlerim var, söz. İnşallah geleceğim.
Tamam, bekliyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Efendim peki sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.